Herkese merhaba. Bugün sizlerle Lumberjack Simulator nasıl indirilir onu göstereceğim. Zaten 1.4 GB. Altta verdiğim linkten bu siteye geleceksiniz. İndirme simgesine tıklayarak indirmeye başlıyoruz. Ben şimdi indirmeyeceğim tabii ki. Daha önce indirmiştim. Şöyle indirdikten sonra klasörde göster deyip sağ tıklayıp dosyaları çıkart diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bilgisayarınızın özelliklerine göre 3 dakika ile 1 dakika arasında sürecektir muhtemelen bu. Bunun bitmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz üzere bitti. Zaten bu oyunun kurulumu gerekmiyor. Oyunda direkt kendisi geliyor. Eğer masa üstüne simge koymak istiyorsanız sağ tıklayıp kısa yol oluştur diyorsunuz. Bu Lumberjack Simulator kısa yol yazan kısmı tutarak masa üstüne atıyorsunuz. Ve artık buradan giriş yapabilirsiniz. Oyunumuz yüklenmiş bulunmaktadır. Şimdi göreceğiniz üzere. Gördüğünüz gibi oyunumuz yüklenmiş bulunmaktadır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.